Çok kısa bir süre öncesinde aslında AK Parti MYK toplantısı vardı. İşte o toplantıdan sızan kulis bilgilerine göre aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu durumdan rahatsız olduğu ifadeleri bugün özellikle iktidara yakın gazeteciler tarafından kaleme alındı. Şimdi ben bu yazıyı kaleme alan gazetecilerin bir bölümünü arkadaşlarımdan rica edeyim. Hemen ekrana bir yansıtalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu yemin törenindeki rahatsızlığını kendisi ayrıldıktan sonra edilen yeminden ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz sözünden duyduğu rahatsızlığını ifade ettiği sözler bakın nasıl yansıdı bugün yazılı basına. Ben alandan ayrıldıktan sonra olan bir hadise. Milli Savunma Bakanım ve Kara Kuvvetleri Komutanımla bu konuyu değerlendireceğim dediği öğrenildi. Bu kulis bilgisinin sahibi Milliyet Gazetesi'nden Ayşegül Kahvecioğlu. Şimdi Sabah Gazetesi'nden Okan Müderrisoğlu'nun kaleme aldığı yazıda da şu ifadeler yer alıyor AK Parti MYK'ya yönelik olarak. Erdoğan'ın bu konuda ciddi rahatsızlık izhar ettiği de bir sır olmaktan çıkıyor. Erdoğan'ın o görüntüleri hoş karşılamadığı, diploma töreninden sonra gelişen hareket tarzının kendisi oradayken yapılamayacağını kayda geçirdiği ifade ediliyor diyor Okan Müderrisoğlu. Gerek Milli Savunma Üniversitesi gerekse harp okulları ölçeğinde konunun özüne inmeye kararlı olduğu da vurgulanıyor diyor Okan Müderrisoğlu'nun yazdığı yazıdan bir bölümü bu şekilde taşıdık ekrana. Şimdi Abdülkadir Selvi yine iktidara yakınlığıyla bilinen bir gazeteci. Bunlar rahatsız edici işler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu olaydan dolayı rahatsızlık duyduğu ifade ediliyor. Nasıl duymaz? Şimdi rahatsızlığa yönelik bir ifade midir? Siz nasıl değerlendirirsiniz?
İlk bölümde söylediğim gibi Erdoğan rahatsızlık duymuştur. Yalnız bugün şeyi dinledim ya, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş diyor ki Erdoğan'ın kışlalarda ve askeri okullarda camiler açtığı güne denk gelmesi çok enteresan diyor. Ve diyor ki Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen insanların camiyle dinle alakalı olmadığını zannediyor ama öyle değil. Mesela ben diyor hem Mustafa Kemal'in askeriyim hem de cami cemaatiyim diyor ki güzel bir yorum, hoşuma gitti. Ama yani Erdoğan'ı 30 senedir siyasette görüyoruz. Dediğim gibi tepkileri Mustafa Kemal'in askerine mi yoksa çıkardıkları laik demokratik cumhuriyet ibaresine mi? Onu zaman gösterecek herhalde. Ama Erdoğan nasıl bir lider hatırlayın. Bir insan ya laiktir ya Müslümandır diyecek kadar Laiklik karşıtı bir lider. Aynı zamanda hangi partinin genel başkanı Erdoğan? Bundan kaç sene oluyor? 15-16 sene önce laiklik karşıtı eylemlerin odağı olmaktan Anayasa Mahkemesi'nce mahkum edilmiş, kapatılmamış ama suçlu bulunarak mahkum edilmiş bir partinin genel başkanı. Onun için o sözlerden mutlaka rahatsızlık duymuştur. Ve bunu da bakalım nasıl dile getirecek. İşte şeyle görüşecekmiş, Savunma Bakanı'yla görüşecekmiş, Genelkurmay Başkanı'yla görüşecekmiş. Ama bunun bir daha olmaması için mutlaka girişimlerde bulunacaktır. Tabii Salih Bey'e de katılıyorum. Eğer bu işte bir bit yeniği yoksa, onun da altını çizerek yorumlamış olayım.